Merhabalar, bugünlerde pek evden çıkamıyoruz.
Çıkmamamız da lazım. Evde kalmak salgınla mücadelede en önemli silahımız.
Fakat herkes evinde bizler gibi rahat koşullarda yaşamıyor.
Bu süreçte milyonlarca kişi maddi zarara uğradı ya da işinden ayrılmak zorunda kaldı.
Ve yine bu süreçte maddi durumu kötüleşen insanlar olduğu kadar
duyarlı ve hayırsever insanların da sayısı oldukça arttı.
Bizler Türkiye'nin birçok şehrinde bağımsız yardım faaliyetleri yapan kişiler olarak
ihtiyaç sahipleriyle hayırseverler arasında köprü olmaya devam ediyoruz. Devam etmeliyiz, devam edeceğiz.
Peki siz ne yapabilirsiniz?
Çevrenizdeki insanların maddi manevi durumunu bu süreçte daha yakından takip edebilirsiniz.
Önce kendinizi, sonra yakın çevrenizi bu süreçte daha duyarlı olmaya teşvik edebilirsiniz.
Gücünüzün yetmediği durumlarda ihtiyaç sahibi olduğundan emin olduğunuz kişileri bize iletebilirsiniz.
Yine çevrenizde hayırsever olduğunu bildiğiniz fakat
gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşma noktasında sıkıntı yaşayan,
acaba ne yapacağım, yardımlar doğru yere ulaşıyor mu diyen tanıdıklarınızı
güvenle bize yönlendirebilirsiniz. Zira biz kendi bünyemize ayni ya da nakdi yardımları kabul etmez.
Yapacağınız yardımları direkt ihtiyaç sahiplerine yönlendiririz.
Lütfen bu süreçte daha duyarlı olup elimizi taşın altına koyalım.
Ve her yere yazdığımız, her zaman söylediğimiz gibi.
Yoksulu doyurmaya, yetimin başını okşamaya, güzelliğe, dayanışmaya, iyiliğe.
Hep beraber teşvik edelim.